Arkadaşlar bu konuyu kapattığımızı sanıyordum ben. Bakın öpüşme olmadan da bu noktaya getirdik. Gayet başarılıyız. Boş verin onu.
Aynen öyle.
Oturun çocuklar, oturun, oturun, oturun. Rahatsız olmayın, oturun, oturun. Nedir durum?
Siz gelmeden önce biz bir toplantı yaptık Muhsin amcacığım. İsterseniz size hemen özet geçeyim. En önemlisi 900 bine yakın takipçimiz var şu anda.
Asıl rakiple durumumuz nedir? Rıfat'ı farkla geçmemiz gerekiyor.
Yani çok az farklı öndeyiz.
Aslında kafa kafaya gibi.
Yetmiyor çocuklar, yetmiyor, yetmiyor. Bir şeyler bulmamız gerekiyor. Bu gece bir fikir bulmadan buradan çıkış yok ona göre.
Muhsin Bey, takipçilerimizin bir talebi var. Bir kampanya başlattılar, belki de çözüm oradadır.
Olabilir. Ne de söyle bakayım.
Biz bekledikçe daha da artıyor bu talep. Sabahtan beri çok konuşulanlar listesinde bir numarada.
Gonca Hanım, isterseniz Muhsin Bey'i böyle gereksiz ayrıntılarla yormayalım. Hı? Yani biz ona önemli başlıkları aktarmak için buradayız.
Ya belki de bu detayları Muhsin Bey'e söylememiz gerekiyor. Yani bu kadar yoğun bir ilgi belki de Muhsin Bey'in bizden istediği atılımı yapmamızı sağlayabilir.
Çocuklar ne tartışıyorsunuz anlamıyorum yani. Ne diyecekseniz açık açık söyleyin de boşuna zaman kaybetmeyelim hadi.
Takipçiler Kerem'in Ayşe'yi öpmesini istiyor.
Saçmalık işte.
Bu mu? Bunu mu tartışıyorsunuz?
Sizden korktuğumuz için söyleyemedik. Değil mi Kerem Bey?
Kesinlikle öyle. Babacığım oy birliğiyle bu isteği görmezden geldik biz. Takipçiyse takipçiliğini bilsin. Ya bunlar yakışıksız şeyler. Değil mi hayatım? Sen de bir şey söyle istersen.
Ya Muhsin amca, Kerem haklı. Ben onun söylediklerine katılıyorum çünkü yakışık almaz, uygun değil.
Bir de şey konuştuk. Biz şimdi ideal bir çift yarattık. Belki bu yakınlaşma bu çiftin büyüsünü bozabilir. Bu güzel masalı bitirebilir.
Bu masal daha yeni başlıyor. Evli bir adam karısını öptü diye öyle büyü müyü bozulmaz. Bu kadar insan bizi takip ediyor, zaman ayırıyor, bize emek veriyorlar. İstediklerine çok masum bir istek. Ne var bunda? Bayramdan sonra hemen bunu organize edelim. Onlar bizim veli nimetimiz. Ne istiyorlarsa alacaklar. İşte bu kadar. Hadi hepinize kolay gelsin.
Bir cümlenle işi bu noktaya sen getirdin Gonca. Tebrik ederim.
Ben işimi yapıyorum sadece.
Gonca sen ne yaptığının farkında mısın? Yani biz bu konuda konuştuk, meseleyi kapattık, anlaştık. Yani haksız mıyım Kerem?
Babamı tanıyorsun şimdi. Bir şey dedi mi geri adım atmaz. Ok yaydan çıktı bir kere. Sen de hazırlansan iyi olur.
İnanmıyorum. Gerçekten inanmıyorum. Gonca sen ne yaptın ya?
Ya bence Muhsin amca doğru karar verdi her zamanki gibi. Yani belki şu an biz bunu anlamıyoruz ama bilmiyorum. Benim bakış açım bu.
Neyse ya.
Ya en baştan kabul etmeyecektik işte.
Sen mi söylüyorsun bunu? Pek bir eğleniyordun.
Tamam da artık eğlenmiyorum.
Çünkü o zamanlar beni sana aşık sanıyordun.
O zamanlar yanıma bile yaklaşmaya çekiniyordun.
Çok saçma değil mi ya? Sanki idam mahkumları gibiyiz. Alt tarafı bir öpücük değil mi? Bitti. Niye bu kadar çok abarttık?
Sen binlerce kadını öptüğün için bu sana normal gelebilir. Bu küçük öpücük senin için önemli olmayabilir. Ama benim için öyle değil. Yani sen yapabilirsin belki ama ben yapamam.
Ha, bu kadar gerilmenin sebebini şimdi anladım. Niye daha önce söylemedin? Bu ilk öpücüğün olacak değil mi?
Evet, ilk öpücüğüm olacak. İyi bildin, aferin ya, bravo.
Tamam kızma, <laughs> tamam sakin ol ya. Tamam yargılamıyorum. Hatta bence gayet mantıklı bir şey yapmışsın. Özellikle o Berk'ı öpmemekle isabetli bir karar olmuş.
Şu anda niye benim özel hayatımı konuşuyoruz pardon da?
Bak yine kızdın. Tamam Ayşe. Olur evet. Aa. Bak bir fikrim var. Aa tamam, tamam bak. Seni de rahatlatır. Kandıracağız herkesi bak şimdi.
Kandıracağız mı?
Hı hı.
Kanacaklar mı ki? Nasıl yapacağız?
Kalk sen de ayağa. Hı. Şimdi böyle duruyoruz, poz veriyoruz. Diyelim ki Volkan kamerasıyla bu tarafta, tamam mı? Şimdi ben sana sarılıyorum. Hı. Bunu çalışalım. Provayı ne kadar güzel yaparsak bu işten de o kadar kolay yırtarız. Tamam. Gerilmeden. Şimdi ben sana sarılacağım. Sarıldım. Dediğim gibi Volkan kamerasıyla o tarafta. Yani bir hafif sırt olacağız. Tamam mı? Seni yavaşça yatıracağım şimdi.
Böyle mi?
İşte bu kadar. Bizi görmeyecek bile.
Tamam aslında olur mu ya? Bir şey yaparım ben de. Böyle elimi falan atarım. Kapatmış oluruz. Ne oldu ya? Rengin kaçtı gibi oldu. İyi misin sen?
Bir anda yatınca tansiyonum düştü herhalde.
Hı.
Bir şey yok.
Anlaştık o zaman.
Anlaştık.
Süper. Ya bence olur yani.
Hı hı.
Kandırırız.
Büyük bir sorumluluk abi.
Kızın ilk öpücüğü ha?
Evet. İşte o yüzden o gün biraz hassas olalım. Hı.
Yani kızın ilk öpücüğü anladık ama sen niye bu kadar gerildin abi?
Kız için ya, ayıp olmasın işte. O kadar insanın arasında.
Yani doğru.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?